Öptün beni, dokundun. Ben de sandım ki.
Sanmayacaksın. Bak, ben sana san demeden sen hiçbir şey sanmayacaksın. Anladın mı? Benim sözümden dışarı çıkarsan hayatını kaydırırım lan senin. Senin bende daha ne fotoğrafların var biliyor musun? He? Baban görsün ister misin lan? Ha?
Ama sen bana söz vermiştin.
Verdiysem verdim. Bak ben söz verdim mi tutarım. Ama sen benim sözümden dışarı çıkmazsan tutarım. Seni bir yıldız yapacağım. Ama böyle habersiz gelmeler, sürekli telefon açmalar, bunların hepsi bitecek. Anladın mı? Demek ki yıldız olmak için ne yapmak gerekiyormuş?
Ne?
Yusuf Altındağ'ın sözünden çıkmamak gerekiyormuş. Ben söylemeden nefes bile almayacaksın. Anladın mı?
Anladım.